Şimdi cihazın açma kapama tuşu buradan. Basılı tutarak açar, basılı tutarak kapatırız. Programlarda birincisi pamuklar Eco kırk ile altmış derece arasında içindeki çamaşırın yoğunluğuna göre derecesini kendi belirler. Süresi uzundur. Süreyi uzun tutarak elektrikten tasarruf ederek yıkama işlemi yapar. İkinci program Ultra Quick dediği kırk dokuz dakikalık sekiz kilo çamaşır için geçerlidir. Kısa program oluyor. Karışık doldurabiliyorsunuz burada. kırk dokuz dakika yıkama işlemi yapar sadece. Pamuklular, normal pamuklular, sentetikler, hassas kıyafetler, tül perdeleri sentetikte yıkıyorsunuz, bilginiz olsun bu arada. Yünlüler belli yıkanacak kadar hassas çamaşırlar. Sıkma boşaltma, durulama ikisi özel programdır. Elde yıkanmış çamaşırları durulatmak ya da sıkma boşaltma yaptırmak içindir. Hijyenik yıkamada bakterileri öldürerek yıkama işlemi yapar. Son elli dakika kala buharla yapıyor bu işlemini. Bu programda yalnız dereceyi ve süreyi değiştiremezsiniz, sabittir. Yani altmış derecede ve üç saat kırk iki dakika yıkama işlemi yapacaktır. Kot kumaşlar, kot gömlekler, kot pantolonlar. Spor giysiler, laylon çamaşırlar. Hızlı yirmi dakikalık program. Bu kısa programda en fazla koymanız gereken miktar üç kilodur, bilginiz olsun. Tekrardan çevirdiğimizde başa döner. Program seçtiğimiz zaman da sıcaklığı değiştirmek isterseniz sıcaklık yazısına dokundukça otuz, yirmi çizgi çizgi soğuk su demektir. Tekrar başa döner, doksan altmış diye devam eder. Sıkmayı değiştirmek istediğiniz zaman da sıkmaya bastığımızda bin iki yüz, bin şeklinde düşer. Suda bekletme, son durulama suyunu alır, suda bekletir. Sonrasında siz tekrardan sıkma boşaltmaya getirip kendiniz sıktırıyorsunuz. Tekrardan bastığımızda da desibeldir. Desibelde genelde gece çalıştırmalarda kullanılır, sıkma yapmaz. Tabii ki sabah kalktığınız zaman da sıkma işlemini gene kendiniz yapmanız gerekiyor. Tekrardan bastığımızda normal devrine geri dönecektir. Buradan gecikmeli başlatma verebiliyorsunuz. Makine dört saat, beş saat, altı saat sonra başlasın demektir. yirmi dört saate kadar süre verebilirsiniz buradan. Onun dışında ön yıkama isterseniz ön yıkama seçebilir. Çift deterjan kullanmanız gerekiyor. Buharla kolay ütü dediği de e, buharla nemli çıkartmasını sağlar ki kolay bir şekilde ütü yapabilmeniz içindir. Burada da koyabileceğiniz miktar maksimum iki kilodur. Ekstra durulamada makine normalde üç kere duruluyorken artı dört ekleyerek yedi kere durulama yapmasını sağlar. Bu da bebek çamaşırlarında ya da deterjana alerjisi olan kişiler içindir. Deterjan daha iyi arındırmasını sağlar. Sol üst köşede buharla tazeleme var. Bu da günlük giyilen kıyafetlerde sigara kokusu, ter kokusunu arındırmasını sağlar. Kuru temizleme gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki maksimum iki kilo koyabilirsiniz. Ayrıca program seçtiğimiz zaman da, örnek veriyorum normal programları seçtiğimizde pamukluda buradan az kirli, yani aslında bunu bir nevi süre düşürme olarak düşünebilirsiniz. Tişört işareti az kirli olan, orta kirli ve çok kirli şeklinde süreleri ayarlayabiliyorsunuz. Yani kırk dokuz dakika, bir saat on beş dakika ve bir saat elli dört dakika şeklinde seçebiliyorsunuz. Program seçtiğimizde start'a bastığımızda otomatikman çalışmaya başlayacaktır. Ekranda şu start tuşunun altında artı tişört şeklinde sembol vardır.
Su almaya başladığı zaman da şu anki aynen gördüğünüz gibi ekranda çıkacaktır. Bu ekranda olduğu sürece durdurduğunuz zaman da cihaz size kapağını açar. Unuttuğunuz çamaşırı ekleyebilirsiniz anlamına gelir. Kapağı açıp çamaşırı ekleyip kapatıp start'a bastığınızda kaldığı yerden devam eder. Ama ekranda şu işaret yoksa durdursanız dahi kapağı açmayacaktır size. Bilginiz olsun. Onun dışında uzaktan erişim. Onun için tabii ki Wi-Fi'nizin cihaza yakın olması gerekiyor. Ayrıyetten iki nokta beş gigahertz hızında olması lazım. beş gigahertz'de bağlanma işlemi yapmıyor. Bunda tabii ki Electrolux'un kendi uygulamasını indirip uygulama üzerinden cihazı kaydetmeniz lazım. Kaydettiğimiz zaman da tabii ki burada favori bölümü vardır. Favori bölümüne seçmiş olduğunuz programları kaydedip otomatikman telefonunuzdan müdahale edebiliyorsunuz cihaza. Ayrıca de sıkma tuşuna üç saniye basılı tuttuğumuz zaman da ekranda kare kilit işareti yanar. Çocuk kilididir. Hiçbir tuş çalışmaz. Tekrardan basılı tutup sıkma tuşuna pro-, çocuk kilidini iptal etmeniz gerekir. Aksi halde müdahale edemezsiniz. Program seçtiğimiz zaman da ilk başta süre olarak gösterir. Bir iki, iki üç saniye sonrasında da maksimum koymanız gereken kiloyu gösterir. Pamuklularda on bir kilo ve hijyenik yıkamada on bir kilo ve pamuklu eko'da on bir kilo doldurabiliyorsunuz. Geri kalan bütün programlarda kilolar farklıdır. Örnek veriyorum, sentetik programda üç saniye sonrasında ekranda gösterir, beş kilo doldurabilirsiniz. Hassas kıyafette maksimum koymanız gereken miktar da iki kilodur. Bu şekilde beklediğiniz zaman da kilo olarak da gösterecektir size. Deterjan kutusuna gelince ön yıkama gözü, ana yıkama gözü, yumuşatıcı gözümüz. Sıvı kullanırsanız kapağı aşağı indirmeniz gerekir. Toz kullanırsanız kapak açık kalması gerekiyor. Çıkartmak isterseniz de tuşa basıp çektiğinizde yerinden çıkar. Temizlemek için çıkarttığınız zaman da bu deliklerin açık olmasına özen gösteriyorsunuz. Tıkalı olursa cihaz yumuşatıcıyı almaz, bilginiz olsun. Son olarak da sağ alt köşede pompa filtresi vardır. Buradaki filtreyi iki üç ayda bir açıp kontrol edilmesini öneriyoruz. Her açtığınızda buradan yarım maşrafa kadar su akar. Öncelikle altına bir havlu, bir tas yardımıyla ya da örnek veriyorum bir poşet yardımıyla bu parçayı sola doğru çevirdiğinizde her açtığınızda buradan yarım maşrafa kadar su akar. Suyu boşalttıktan sonra birkaç tur daha çevirip yeniden çıkartıp lavaboda temizliyorsunuz. Sonrasında takıp sağ tarafa doğru çevirip kilitliyorsunuz. Eğer ki cihazımız sıkma boşaltma yapmıyorsa ilk bakacağınız yer burasıdır, bilginiz olsun. Hayırlı uğurlu olsun.